İş Bankası'nın kurucu genel müdürü Celal Bayar şöyle anlatıyor. Ankara'da iki meydana reklam amacıyla büyük kumbaralar yerleştirmek istedik. Ankara Valisi kumbaraların üzerine birer saat konularak halka bir hizmet sağlanmasını talep etti. İşte ikonik kumbara saatler böyle ortaya çıktı. bin dokuz yüz otuz iki yılında ilk örnekler İstanbul ve Ankara'ya yerleştirildi. Sonraları Anadolu'nun pek çok şehrine dağılan bu kumbara saatler halk tarafından çok sevildi. Şehir meydanlarında simge haline dönüştü. Buluşma adresi oldu. Hatta Adana'da diğer tarihi büyük meydan saatiyle karıştırılmasın diye Küçük Saat adıyla anılmaya başladı ve zamanla Küçük Saat semtin adına dönüştü. Cumhuriyet'in görsel sembollerinden biri olan bu saatler, reklamlardan haberlere, kartpostallardan fotoğraflara kadar pek çok hatırada yerini aldı. Banka, kumbara saatlerin minyatürlerini de ürettirdi. Atatürk başta olmak üzere dönemin devlet protokolünden isimlere anı olarak sundu. Yüz yıla yaklaşan tarihiyle kumbara saatler, milyonlarca kişiye hem zamanı gösterdi hem de tasarruf için en doğru yolu.